Ünlü Türk manken, şarkıcı, sinema oyuncusu ve program sunucusu Sevda Demirel, köpeği Şila ile birlikte Nişantaşı'nda görüntülendi. Giydiği kıyafet ile dikkat çeken Demirel, karşılaştığı basın mensuplarına çarpıcı açıklamalarda bulundu. Anne olmak istiyorum alışverişe gittiğini belirten Demirel, anne olmak istediğini duyurarak Demirel, sizin aracılığınızla buradan duyuruyorum. Anne olmak istiyorum. Gerekirse evlat edineceğim. Doğru eşi bulamamaktan dolayı doğuramıyorum. Allah izin verirse, devletimiz izin verirse bu kutsal olan annelik duygusunu yaşamak istiyorum dedi. Bir erkeğin kahrını çekemem sözlerini sürdüren ünlü manken, biliyorum çok prosedür var, ne olur bunu bana çok görmesinler. Bir erkeğin kahrını çekmek istemediğim için doğurmak istemiyorum. Bana verecekleri bir bebeğe hayat boyu annelik yapmak istiyorum diyerek şaşırtıcı ifadelerde bulundu. Kaynak bağlantısı, En Son Haber Adblog Test.